Elis çabuk ol, canavarları öldür. Çocuk yardım istiyor bizden. Luna Park hayaletler gelmiş arkadaşlar. Elis onların hepsini öldürüyor canavarların. Elis bütün canavarları öldürüyor. Evet Elis. Evet, canavarlara isabet ettir Elis. Öldür onları. Luna Park'taki çocukları kurtaralım. Hayaletler, canavarlar, kuru kafalar hepsi var. Paylanço, onu da öldür Elis. Evet, palyaçoyu öldür. Evet, evet. Başaracaksın. Süremiz doldu. Süre doldu Elis. Evet, sular üstüne sıçradı değil mi? Süremiz doldu.